Yani arkadaşlar şimdi biz self defans çalışırken de zaten karşın e, hep hep şunu soruyorlar. Karşındaki Muay Thai'cı olursa ne yap? Aynen. Aynen. Takside seni bıçaklamaya çalışan adam Muay Thai'cı olacak çünkü. Ya da ara, ara sokakta ara sokakta peşine takılan travesti Muay Thai'cı olacak. Ondan ziyade tinerci olup acı çekmezse ne yaparsın? Ya da elinde bıçak varsa ne yaparsın? Ya da birden fazla kişiyse ne yaparsın? Veya elinde haydar varsa ne yaparsın? Ne düşünmek lazım. O daha önemli. Ben insanların neden o şekilde sorduğunu biliyorum. Çünkü şeyin kafasındalar. İşte okulda kız kavgası yapacaklar. Okulda kız kavgası yapacaklar da onun için bir dövüş sanatı arıyorlar. İşte okulda kız kavgası yapacaksan self defense türü dövüş sanatlarına gitmeyeceksin. Raconlu dövüş sanatlarına, sporlarına gideceksin. Dövüş sporlarına gideceksin o zaman. Taksici abi oyun oynamış, dojlamış. Hani gamerlar kötüydü. Evet. Baltazar T R kız kavgası kaldı mı? Kız kavgası derken kız için kavga. Kız için kavga. Kız için kavga her zaman için vardır arkadaşlar. Kız için kavga her zaman için vardır. Bakın az önce söyledim ya mesela. Belki benim için demişlerdir. Bir siyasi parti yüzünden kavga ettiler. Ama siyasi parti yüzünden aslında ben kavga etmedim. Benim de e, kavgalı olduğum arkadaş vardı ya. Ben görüyorum siyasi parti yüzünden kavga etti falan diyor millet. Siyasi, siyaset yüzünden kavga etmedim. Çünkü şöyle bir şey var. Benim tanıdığım birçok YouTuber var. Bunların eminim ki birçoğu basmıştır dedeye. Dedeye basmışlardır. Ben teker teker sormadım. Kime bastın, kime bastın diye. Ben niye hiçbiriyle kavga etmedim? O, o değil. Ama bu tür olaylar diğer insanı, yani karşındaki insanın içini ortaya çıkartıyor. Anlatabiliyor muyum? on kişi dedeye basıyor, bir şey demiyorsun ama on birinci kişi seni A K P'li ilan ediyor. O zaman sıkıntı var işte. O adamın içindekini dışarıya çıkartmış oluyor. Kız kavgası da aynı. Yani kız muhabbetine kavga da aynı. Diyorlar ya işte bir kız geldi, işte arkadaşlığı bozdu. İnsanların arkadaşlığını bozdu. Ve gerçekten sen şimdi o durumdaysan, sen o durumda olduğun zaman sana da barzo gözüyle bakıyorlar. Kız için kavga eden çomar gözüyle bakıyorlar. Ama olay o değil ki. Olay bir kız yüzünden arkadaşını satacak yavşakların olması. Bir kız yüzünden arkadaşlarını satacak yavşakların olması. Olay bu. En azından bizde Aikido'daki arkadaşların arasında bro code vardı en azından. Bros before hoes demeyeceğim. <laughs> Demeyeceğim ama en azından bro code vardı. Birisi yazıyorsa diğerleri artık bir şey yapmazdı yani. Diğerleri artık bir şey yapmaz. Diğerleri yürümezdi yani. Hatta bir keresinde inisiyatif alan bir kız çıktı. Bir arkadaş yazacaktı, yazıyordu. Diğerleri bir şey demiyordu. Sonra o kız böyle işte şey yapmışlar. Araya bir tane bizim bir kız arkadaş vardı. O böyle konuşmak istemiş o kızla. O da demiş ki ben aslında ötekinden hoşlanıyorum falan. Öyle olunca onunla çıktı.
Evet, güçlü kadın ama dominant teyze çıktı o biraz. O biraz dominant teyze çıktı. İnisiyatif alan kızları severiz tabii de. Ondan sonra aşkım Rihanna'yı seyretme falan diye arıza çıkartıyordu. <laughs> Dominant kız sorunsalı. Dominant kız sorunsalı abi. Evet, dominant kızları severiz. Böyle inisiyatif alan kızları falan severiz. Ama işte onlar da böyle oluyor. Rihanna, Rihanna'ya bakma aşkım. Etme dostum, dünyanın en boş olayı demiş. Hayatımda hiç fiziksel kavga etmedim demiş. Hiç kavga etmeden nasıl durdunuz lan? Ben çok kavga ettim. Bazı insanlar öyle. Ben çok kavga ettim. Şimdi bak, bazı insanlar şudur. Çok cinstirler. Çok cins oldukları için çok kavga ederler. Ben öyle değildim. Ben çok sessiz sakin gözüken, ben çok tam kavga edecek aslında bir e, maalesef bende bir formül var. Onun farkına vardıktan sonra zaten kavga etmemeyi başardım. Kavga edecek bir formül var bende. O da böyle çok sessiz sakin duruyorum. Sessiz sakin durduğum için e, şey görüyorlar beni. Aa, biz bunu ezeriz. Ama ezmeye çalıştıkları zaman da bu sefer çok pis ters yapıyorum. Öyle olunca çoğu zaman bizim arkadaş grubunda böyle bir sürü böyle serseri merseri takılan arkadaşlar olmasına rağmen ben mesela kavga ediyorum daha çok. Dışarıdan biri çünkü beni ezebileceğini sanıyor. Ondan sonra askerde de öyle lan. Askerde çok çok az kavga oldu. Bir tanesi ben yaptım falan. Çünkü aynı sebepten dolayı. Aynı sebepten dolayı. Ya bunu ezeriz falan diyorlar. Ben de öyle bir ters konuşuyorum ki adam artık kavga etmeme şansı falan olmuyor gibi. <laughs> Şu anda zaten yani kavga etmek, ben ciddi ciddi şeyden korkuyorum. Bak eskisi kadar dayak yemekten korkmuyorum. Dayak yesem çok şey olacağını sanmıyorum. Çünkü bende bir biraz şey oluyor ya. Göz kararması oluyor aşırı sinirlenince. Aşırı sinirlenince göz kararması oluyor. Diğer insanlarda olmuyor sanırım bu. Kendimi ciddi kaybediyorum yani. Onu işte kontrol altına almak için Aikido'ya başlamıştım. O yüzden kendimi kaybedip karşındakine çok ciddi zarar verip başımı belaya sokmaktan daha çok korkuyorum ben. Harbiden ondan daha çok korkuyorum. Ya bu doğru bir korkum bilmiyorum. Dayak yersem yerim geçer gider gibi düşünüyorum. Zaten bir de yani teke tek olduğu zaman yiyebileceğin dayağın zaten sınırı var. Duzo gibi, duzo şeklinde sana beş kişi dalmadıkları sürece zaten teke tek olduğu zaman yiyebileceğin dayağın, adam silah milah da yoksa yani bıçağı mıçağı da yoksa yiyebileceği dayağın zaten sınırı var yani. Bir noktadan sonra yorulur. <laughs> Jaho ile konuşuyorduk. Bu muhabbetler açıldı. O ne olmuş, onu tehdit mi etmişler? Bu benim dediğim bir seneden fazla oluyor ama bu olay. Bir seneden fazla oluyor. Ee, Antalya'da birebir görüşmüştük. Ben de adama şey demiştim. Lan dedim seni döve döve bitiremezler. Dö- en sonunda yorulurlar falan demiştim yani. Seni döve döve bitiremez, bitiremezler, en sonunda yorulurlar demiştim. Yok abi döverler diyor. Bilmiyorum. Bence döv- döve döve bitiremezler gibi geliyor bana. En sonunda yorulup vazgeçerler gibi geliyor ama bilemiyorum.
Çok doğru söylemiş. Berkeley iki bin, M M A sporcusuyum. Sokakta gördüğüm kişilerin yüzde doksan beşi kavga etmeyi bilmiyor. Çok doğru. Yani sokakta size asimetrik saldıracak adamlar. Asimetrik olarak saldıracaklar. O yüzden profesyonel, yani dövüşçülük yapacaksanız o zaman tamam profesyonel öğrenin ama profesyonellere karşı yani dövüşmeyi öğrenin ama dövüşçülük yapmayacaksınız. Self defense düşünecekseniz birinci sırada sarhoşlar olmalı sizin kafanızda yani. Kafanızda birinci sırada sarhoşlar, ikinci sırada tinerciler, üçüncü sırada bilmem neler, dızolar. Böyle gitmeli yani. Dördüncü sırada atıyorum işte trafikte haydarla dalan göbekli dayılar falan. Hedef kitleniz ilk olarak bu olması lazım. Bu neden önemli? Mesela çünkü bu insanları abi zarar vermeden ittirip düşürebilirsiniz. Bazılarını. Çok dengesiz olanları mesela. Az önce dedim ya, elinde sopa olan göbekli dayı. Adam kendisine bakmıyor. Adam kendisine bakmadan sana dalmaya çalışıyor sopayla. Ya da videosunu seyrettik ya. Kadın delirmiş, sokaktakilere saldırıyor falan. Şimdi bak, kadın delirmiş sokaktakilere saldırıyorsa sen ona döner tekme mi atacaksın? Bu da var. Dayak sıkıntı değil, bıçak ve silah çok yaygın. Doğru söylüyorsun. Düşüp kafasını taşa vurup ölse yirmi yıl. Doğru. Yani biz gerçekten lan çok ilginç ya. Yani şehirde yaşadığın için herhalde. En nezih ortamda olayım diyorsun. İzole olayım diyorsun. Şu pislikten, pislikle muhatap olmayayım diyorsun ve bir yere kadar ola, harbiden izole edebiliyorsun kendini ama gene de kurtulamıyorsun abi. Gene de kurtulamıyorsun. Yani sokakta şiddet, kavga, dövüşten böyle en ana sokak, konak meydanında gezeyim diyorsun. Konak meydanında işte gasp etmeye çalıştılar, kapkaç yapmaya çalıştılar kıza. Bundan kimse bahsetmez. Hani şey diyorlar ya, kızlarımız sokakta gezemiyor rahat rahat. Evet, saldırıyorlar çünkü dızolarınız. Konuş onunla ilgili, sorun çözüm istiyorsan ama çözüm istemiyorsun sen. Yani o da apayrı bir sektör olmuş durumda. Apayrı bir sektör olmuş durumda. Çözüm umurunda olmayıp Twitter'dan sadece duyar kasıp biraz artı puan toplayıp artı puan topladıktan sonra kendi siyasi ideolojilerini, bu her zaman için sol gericilik olmak zorunda değil bu arada. Çok garip bir şey gördüm. Size anlatayım mı? Hadi anlatayım. Çünkü ben bu konuyla ilgili zaten konuşamayacağım büyük ihtimalle. İnsanları daha önce demiştim ya, insanları ifşa etmemek için e, konuşamayacağım büyük ihtimalle. Belki de kendi kendine olay gündem olur, ifşa olur. O zaman konuşuruz. Ama onunla ilgili şöyle bir şey görüyorum mesela. Daha doğrusu dolaylı olarak bir şey gördüm. Onunla dolaylı olarak bir şey gördüm. Mesela bunlardan çok çok var bu arada. Bir tane kadın var, tamam mı? Kadın avukatmış. Sayfasına baktım. Çok ilginç. Random işte bir yerde mesela bir kadın kayboluyor. Hemen hashtag paylaşıyor. Bir yerde işte bir kadın e, intihar oluyor. Cinayet falan diyorlar. Hemen onu paylaşıyor. Bir yerde bir şey oluyor, paylaşıyor. Bir yerde sokak köpeği. Hani karış, e, şey olsun diye. Ortaya karışık olsun diye. Sokak köpeği paylaşıyor. Can dostlarımıza kötü muamele falan filan derken ondan sonra bir bakıyorsun üç beş paylaşımından sonra Kılıçlar paylaşmaya başlamış. Böyle bunlar altı bin yedi bin takipçili oluyor bu insanlar.
Ve gerçek insan. Çünkü kim olduğu belli yani. Bot hesap değil. Kim olduğu belli yani. Kılıçlar paylaşmaya başlamış. Ondan sonra bir iki alta daha iniyorsun. Ekrem'e sallıyor. İmamoğlu'na sallıyor. Mesela onun altında kadına sallıyorlar. İşte sen git de, de dedenin yanına git. Yok Kılıçlar'ın yanına git falan filan diye sallıyorlar. İki önce paylaşmış olduğu hayvan paylaşımında da ne kadar iyi kalplisiniz falan diyor millet. Çok ilginç lan. Bunları şimdiden bilelim de arkadaşlar. Siz bunun farkında mısınız bilmiyorum. Ciddi ciddi böyle insanlar var. Yani hala da şu an bakın bunlar yeni paylaşımlar. Birkaç günlük falan. Belki birkaç bir, birkaç haftalık diyelim hadi max. Hala da şu anda Kılıçdarcı olup İmamoğlu'na sallayan ciddi ciddi bir tayfa var. İşte şey, İmamoğlu görevini yapmamış, görevinin dışına çıkmış. İmamoğlu'nun görevleri budur. Sen şunları yapamazsın, bilmem ne yapamazsın, buna yetkin yoktur falan. Ana C H P'li lan. C H P'li ha. Yunus sıfır doksan dokuz. İmamson versus Tayyip kalsa Tayyip'e basarım iki bin yirmi sekiz demiş. Ben ikisine de basmam. En azından üçüncü bir alternatif olacağını umuyorum. Ve o üçüncü alternatifin de Sinan Oğan olmayacağını, hatta bilmediğimiz, tanımadığımız birisinin olmayacağını umuyorum. Tanımadığımız biri olursa üçüncüye de basmayabilirim. Sinan Oğan'lanmayalım da, Soğanlanmayalım tekrardan diye. Efeaydal, Efeaydal. Üçüncü, üçüncü par, üçüncü aday Efeaydal arkadaşlar. Üçüncü aday Efeaydal. Bakın ciddi ciddi, ben, en, en azından ben gördüğümü söylüyorum size. Gördüğümü söylüyorum. Ciddi ciddi şunu görüyorum. C H P ile A K P'nin içindeki çekişmeden daha büyük bir çekişme C H P'nin kendi içindekilerle ilgili. Kılıçdarcılar, ÖÖ'cüler mi diyelim ya da Kılıçdarcılar, İmamoğlu'cular mı diyelim, Ekocular mı diyelim bilemiyorum. Ama bunların içindeki çekişme daha büyük ha. C H P A K P çekişmesinden daha büyük. Kendi işlerine gir, birbirlerine girmiş durumdalar. Ve şunu diyebilirsiniz. Bak işte A K P'den en azından bu yok. Bir tane otorite var Erdoğan. Evet, çünkü zamanında gerçekten çok güçlendirildi o. Güçlü bir şekilde koyuldu. Sonra onu güçlendirenler de pişman oldu. O ayrı mesele de. Şimdi mesela Erdoğan giderse, giderse derken şey yani öteki e, öteki e, şeye giderse, ölürse demek suç mu? Ölürse <laughs> öteki parti ölürse, öteki saraya giderse. Yani Cumhurbaşkanı'na hakaret saymazsanız umarım. Ama bir gün ölecek o da. O da bir gün ölecek. İşte ondan sonra bak çok ciddi birbirlerine girebilirler ama. Çok daha ciddi birbirlerine girebilirler. Yani böyle kanlı bıçaklı, sopalı, taşlı sopalı falan girebilirler birbirlerine. Parantez içinde Allah gecinden versin demen lazım. Yok şey, parantez içinde haşa diyeceğim. Haşa bir gün ölürse. İşimiz buna kaldı gerçekten arkadaşlar. Yani bak şey de çok ilginç değil mi? Devlet Bahçeli de çok gidici duruyor. Son videodan onu da gördük. Devlet Bahçeli öne geçebilir yani o konuda. O zaman da bak M H P, M H P'de şey olur. Zaten parçalandı. Çünkü Devlet Bahçeli'nin çok, otoriter gücü çok azaldı. Zaten parçalandı ama daha da parçalanabilir yani.